Amerika'da 18 yaşındaki silahsız siyahi genç Michael Brown'u öldüren polis memuru hakkındaki takipsizlik kararı Fransa'nın başkenti Paris'te de protesto edildi.
O nasıl oluyor takipsizlik? Nasıl veriliyor ya?
Jüri karar veriyor.
Allah Allah.
Silahı açıklayacak.
Nasıl?
Silah yanlışlıkla ateş almış olabilir diye söylediler bir olayda.
Ama bir olay diğer olaylarda da. Evet.
Görevini yapıyor diyor polisler genelde.
Evet.
Görevini yapıyor.
Evet.
Bir olayda Adnan Bey mesela mahkeme hiç karışmadı. Kendisi polisin istifa etti.
Ya kardeşim ya adam vuruyorsa.
Evet.
Nasıl bu temize çıkıyor ya bu?
Evet.
Polis şefi öyle bir açıklama yapmıştı. Polislerimiz görevini yapıyor.
Polis görevi.
Evet.
Beni öldürmeseydim o beni öldürebilirdi dedi.
Bu nasıl laf ya? En fazla yaralarsın, ne var yani? Yaralarsın ya.
Hiçbirinde silah yok.
Evet. Bir kısmı silahsız. Oyuncak tabancası var, silahsız.
Hayır, oyuncak tabanca fark edemez.
Evet.
Ama yaralar en fazla yani.
Etkisiz hale getirdikten sonra bile orada şiddete devam ettiği görülüyor resimlerde Adnan Bey.
Allah Allah.
Yine başka bir olayda da boğarak öldürme şeklinde oldu.
Evet.
Yine nefes alamadığını söylediği halde.
O nasıl açıklıyor peki?
Açıklamıyorlar.
Açıklamıyorlar.
Onu da açıkladı polis şefi.
Ya bu kadar başıbozuk bir sistem var. Nasıl oluyor bu ya? Hı?
Kabul etmesi gerekirdi, direnmemesi gerekirdi diyor ona da.
Allah Allah.
Bir şey söylemiyor.
Bazı olaylarda hiç uyarmadan direkt ateş ediyorlar.
Çok büyük ölçüleri zenci öldürülenler genelde.
Amerikan kanunlarına göre polis dur dediğinde, elini kaldır dediğinde veya başka emir verdiğinde uymuyorsa polisin silahla vurma hakkı oluyor. Rezalet bu ya.
Evet, arabalarda durmadığında direkt ateş
ediyorlar.
Evet.
Ama bu çok tehlikeli bir ortam ya.
Evet.
Ya insan duymayabilir ya. İnsanlık hali mesela dur der.
Evet.
Duymaz. Çek kafasından vur. Akıl almaz kepazelik.
Evet.
Bir müzik dinleyen biri öyle oldu. Elini cebine atmış, onu vurdular.
Evet.
Müzik dinliyor adam.
O da zenci.
O da zenci.
Allah Allah. Bayağı bir ciddi bir kepazelik bu ya.
Beyaz Saray'ın önünde öldürülen kişi de öyle.
Kadın.
Kadın.
O zaman bunun üstüne çok gitmek lazım bunu ya. Yani Amerika vahşi deli bir sisteme teslim olmuş. Ya psikopat bir sisteme teslim olmuş. Bu kadar dengesizlik olur mu ya? Halk da baş edemiyor herhalde bunlarla. Allah Allah. O zaman bununla ilgili yazı yazalım birçok kere.
Evet.
Silah satışı da serbest olduğu için orada hiç araştırmadan verdikleri için silah herkes silah edinebiliyor. Onun için de polis de eline o şekilde en ufak harekette vurarak şey yapıyor.
Ama kardeşim duymaz duymaz ya. Adama dur de. Adam mesela başka bir şey diye anlayabilir.
Evet.
Sokakta Hatta adam ismiyle bağırıyor yine duymuyor insan ya.
Evet.
Evet.
Mesela Naci diyeyim bağırıyor, duymuyor adam.
Ya başka bir şey anlayabilir.
Tabii.
Naci'yi ne bileyim hacı diye anlar adam. Böyle rezalet olur mu ya? Buna bir çözüm bulunması lazım. Bunu o zaman bir kapsamlı inceleyin. Bana kapsamlı yazı getirin.
Evet.
Ben bir köşe yazısı yazayım buna ilgili. Her yere gönderelim.
Evet.
Yine daha önceden de hocam bir tane siyahi bir kadın yanında iki tane de çocuğu vardı. Sadece trafik kurallarına uymadığı için tekrar kaçmaya devam ettiği için polisten ateş ederek ancak durdurabildiler. Ateş açarak durdurdular arabayı.
Ya Amerikan halkını çok gariban hale getirmişler demek ya. Bayağı zavallı bir halk.
Evet, evet.
Bir avuç çakal mahvediyor demek ki Amerikan halkını ya. Dünya da bunu seyrediyor. Ben böyle bir vahşet sistemi olduğunu bilmiyordum ya. Çok felaket bir durum var.
Trafikte durdurulanlara bile çok sert genelde. Yani çok makul bir aramayı bile çok çok sert yapıyorlar.
Allah Allah.
Evet, orada yaşayanlar da anlatmıştı.
Bir sevgisizlik hakim genel olarak.
Evet.
Müthiş kepazelik ya. Demek ki o Hristiyan dindar şeye gitmiş.
Evet, evet.
Evet. Tabii.
Tabii.
Ya komünist ülkelerde bile olmaz bu ya.
Evet, evet.
Biraz da faşist bir kafa yapısıyla yapıyorlar herhalde hocam.
Hayır, Rusya'da olmaz böyle bir şey.
Evet.
Çin'de de olmaz.
Tabii.
Müthiş kepazelik ya. Amerika yani çok büyük bir dezavantaj içerisinde.
Daha önce de örnek vermiştiniz hocam. Bu Guantanamo'da yargılamadan tuttukları çok sayıda mahkum var. Kimse de sesini çıkarmıyor buna.
Evet.
Demek ki bir derin devlet, bir sapıklar ordusu Amerika'yı ezim ezim eziyor.
Evet. Evet.
Amerika zavallı bir ülke ya, onlara sahip çıkmak lazım.
Evet.
Doğru, evet.
Çok vahim ya, bunun üstüne çok gidelim. Mesela 270 milyon Hristiyan varmış, bunlardan sadece 35 milyonu kiliseye gidiyormuş.
Özellikle Texas bölgesinde daha dindarlık var. Onun...
Bu konuyu hem kitap haline de getirelim, hem köşe yazısı yazalım.
Evet.
Herkesle konuşalım bunu ya.
İnşallah.
Bayağı ürkütücü bir durum bu.